Gelmiyorum.
He.
Ne?
Ben yarıdan başladığım için. Arkadaşlar merhaba.
Ha.
Bugün Süheyla hayvanat bahçesini gezmek istedi ve biz de Sincan'daki hayvanat bahçesine geldik. Abisi getirdi.
Şimdi Nuri bugün nasıl sinek krizine sokuyorum? Biz de mutluyuz.
Evet.
Şişko tavuk alabilir miyiz? Çok büyükler, yuvarlak kocaman. Böyle.
Hepsinden birer tane alak kızım, bahçede besleriz.
Keşke. Şuna bak.
Bunlar normal siyah değil bak.
Nasıl normal siyah değil, siyah işte.
Horozun tüylerine bak. Yan, yanar
Bence horozu dışlamışlar o yüzden.
Yok normal.
dönerli.
Normal normal.
Onu dışlamışlar.
Artık bil, bilmiyorum artık ben.
He kızım
Bence onu
Gel gel.
dışlamışlar.
dışlamışlar.
Onu dışladıkları için rengi böyle.
Bunlar normal tavuk gel.
Burada ne var?
Bak şuna.
Ona sarılabilir miyim? Ne kadar şişko.
Onun sana sarılacağını hiç düşünmüyorum.
Sa sarılı sarılı.
Ne kadar şişko.
Bak resim var orada.
Hani.
Like Bahama. Şöyle bak. Sen de, sen buradasın.
Yok. Bu, bu beni sevmiyor.
<laughs> Bak çıkana.
O seni seviyor bir de dinki etmiyor.
Dayımın tavuğuna benziyor. Dayımın da var.
Arkadaşlar.
Oha çok sevimli, şuna bak.
Biraz önce beni bir arı sokacaktı da.
Sahte gibi aynı.
Değil mi? Kafalar.
Şş bak biblo. Sahte gibi aynı.
Çok güzel değil mi ama?
Nasıl önünü görüyor bunlar be?
Allah öyle yaratmış ama çok güzel yaratmış.
Bence görmüyorlar. Oha.
Brakel tavuğu.
Evinin içinde.
Brakel.
Evinin içinde. Ben görünce çıktı.
Renkleri çok güzel.
Söyle bak.
Normal tavuk.
Ceylan'ı görüyor musun? Ceylan olması lazım.
Geyik lan o.
Geyik mi? He lan geyik.
Şey bizim cahilliğimiz.
Doğru.
Oha ne kadar siyahsın.
Ayam cemani tavuğu. Söyle,
Ayam cemani.
Merhaba.
söyle bunların eti de siyah. Şaka yapmıyorum. Bu tavukların eti de siyah.
Sen niye her şeyi yiyorsun ya?
Yemek değil oğlum. Bunun eti de siyah bu hayvanın.
Ya.
Hayır, doğru söylüyor Süheyla.
Yemeyin artık şu an hayvanları.
Yiyoruz demedik bak ama eti siyah dedik.
Yemek değil bak. Bunların eti de siyah.
Hayvanın kafası da siyah baksana.
Bak baksana bir şeyine, ibiğine.
Yemeyeceğiz korkma.
Bunlar özel hayvan.
Hainler.
<laughs> Şaka gibi ya.
Her şeyi yiyin zaten. Aa gulu gulu. Neydi bunun adı? Hindi.
Gülü gülü kızım.
Gulu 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 gulu.
Arkadaşlar bunlar gülü gülü oluyorlar.
Merhaba. Gulu gulu.
Süheyla'nın deyimiyle. Herkes biliyor ki hindi. Ama gülü
Asıl hindi bu gel.
Ne var ben bilmiyorsam.
gülü yapıyor.
Aa, asıl hindi bu.
Her şeyi.
O gün onlar dişi. Asıl hindi bu.
Bunlar niye ince tellemişler ki?
Ne?
İnce
İnsanlar elimi o kolumu sıkıştırdığı için.
Evet. Bak bunlar asıl hindi bu. Söyle gel gel.
Sen niye tavukların yanındasın lan?
Söyle gel gel.
bir şey yapmıyor demek ki. Bak diğerleri bu tarafta.
Sen niye bu kadar... Totonu kapat.
Kabarmış o bir şeye.
Totosu
İşeyecek mi ha?
Totonu kapat.
kapalı zaten. O kuyruğu. O sinirlenince genelde öyle yapar. Yürüyüşüne bakar.
Oh çok güzel. Niye geldiniz der gibi bak.
Baksana şuna.
Vaa, dokunayım mı?
Gerçek. Dokun. O da sana dokunsun.
Ha, dokunayım hayvan kay.
Dokunmamayı duydum.
Duydun mu?
Dokunma dokunma.
İletişim kurduk.
O yüzden gulu gulu deniliyor.
Bir tık sanki ısıracağım dedi gibi ama.
Şuradan devam et, buradan değil.
Niye be? Geyik.
Hmm,
Çok eğleniyorum şu an.
Fark ettik. Sen eğlen diye geziyoruz zaten. Yoksa gördüğümüz hayvanlar.
Sus ben görmedim.
Arkadaşlar Süheyla ile birlikte siz de eğlenin.
Hiç umurunda değilim, farkında mısın?
Her şeye elini her şeye elini sokma da.
Çok güzel ama değil mi? Farkında mısınız? Kokmuyorlar. Neden?
Benimle eve gelmek ister
Nuri neden?
Bak.
misin?
Bele, belediye artık buraya çok önem veriyor.
Normalde kokar. Arkadaşlar normalde koktuğunu düşünüyordum.
Benimle eve gel.
Daha önce bir defa gelmiştim. Çok kokuyordu ama bu defa hiç koku yok.
Belediye artık bakıyor buralara.
Benimle eve gel.
Vallahi.
Bak mesela.
Tamam, bizimle eve gel ve bizim bahçenin çimlerini biç, tamam mı? Çok güzelsin.
Çim mi biçtireceksin hayvanı?
Ne yapayım?
Keçi al o zaman.
Gel gel. Daha bir sürü var şurada.
Tamam, koku geldi.
Evet, kokuyu aldık.
Koku bayılacağım şimdi.
Rüzgarın yönünde durmak gerekiyormuş ama çok ağır değil.
Hayır bakın şun, şundan kokuyu aldım.
Yani altı toprak olduğu için kokması normal biraz.
Bildiğim kadarıyla bunun ileride maymunlar vardı bir ara.
Ne maymunu?
Gel gel.
Ben en son burada sadece...
Cep maymunu. <laughs> Maymun.
Yok yok normal maymun.
Yemin et.
Yürü ya.
Bu da var bu arada. Şöyle.
Ben en son burada tavşan hatırlıyorum sadece. Çok küçüktüm geldiğimde.
Evet, aslında burada tavşanlar vardı ama yerleri değişmiş.
İlerideler.
Biz uzun süredir gelmedik ama.
Allah'ım gittikçe kötü koku artıyor. Bayılacağım bir saniye.
Biz uzun süredir gelmedik ya, o yüzden sanırım.
Kendimi hazırlamam gerekiyor o kokuya.
La gel gel.
Hmm.
Bak buna. Gel gel.
Sesin kaynağı, sesin kaynağı.
Açı, açık göreme, açık gördün bak. Ve şu beyaza bak.
Miyavlıyorsun, farkında mısın? Söyle, sesin kaynağı buymuş.
Heh. Hiç de inanmadım.
Kedi gibi miyavlıyor ama kuyruğun güzelliğine bakar mısın, ihtişamına?
Dışarıda duysam acı çeken kedi sanardım. Şişt, bize dönsene.
Dönsene bize doğru. Çok güzelsin.
Vaa, kapattı.
Arkadaşlar şey açılardan düzgün çekmiyor ama çok güzeller.
Oha, beyazlar çoğalmış. Bak bak beyazlar izle, çabuk beyazlar izle.
Birbirlerine kur yapıyorlar galiba.
Ne olur kuyruğunu aç.
Bunlar, bunlar normalde kuyruğunu işte gösteriş için açar. Şu kuyruksuzlar dişi, kuyruklular erkek.
Paşa gibi kokuyor bunlar.
Kuyruklular dişileri tavlamak için yapıyorlar.
Onların ikisi de erkek. Aynen. O beyazların ikisi de erkek mesela.
Paşa gibi kokuyorlar.
Paşa da bunların cinsinden olduğu için.
Tavuk gibiler.
Ben bunları iyi öğrenmiştim mesela. Şu kuyruklular erkek ki dişisine kur yapmak için bir de gösteriş yapmak için seriyor kanı.
Hı hı. Evet. Aa! Arkadaşlar sese bakar mısın? <laughs> Söyle, çok etkilenmiş gibisin. Hayırdır?
Saçın ne güzel dedim, bağırdı bana.
<laughs>
Bir daha der miyim? Hayır. Ben.
Gel gel bili.
Gelin gibi, o kadar güzel ki.
Gel bili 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 bili.
Sallanıyor be.
Çok güzeller ya.
Bak.
Maymunların yerine şeyler koymuşlar.
Evet, bunlar da flamingolar.
Hello.
Arkadaşlar.
Beyaz bunlar.
Söyle.
Arkadaşlar.
Ne var?
Efendim.
Kapıyı açık bırakmışlar. Kaçalım.
Ne var orada?
Kuluç, kuluçkahane.
Boş ora.
İyi, boşmuş.
Bağırma be.
Ankara'da flamingo.
Gariplerim tek ayaklarının üstünde. Nuri ses verdiler.
Yapma, uyandırma hayvanları, manyak.
Ya bir şey yapmıyorum, dur.
Oh, hepsinin uykusunu. Gidelim Nuri'yi bırakıp.
<laughs> Bırakalım.
Ne olur
Bak evde
Çanta tavuğu.
çanta tavuğu alayım.
evde beslersen ben sana tavuk alırım.
Vallahi beslerim.
Ya bizden bir sorun var.
Ama bundan.
Bunlar durmadan mı
Küçük.
Bundan bulamam.
bağırıyor?
Nasıl bir...
Bundan bulamam.
<gasps> Isırma. Bunu istiyorum.
Biraz önce yemeyin diyordun.
Isırmalık dedim. Yiyeceğim demedim.
Bir şey bahçede besleyecek. Hadi gidelim, devam edelim.
Anne çok küçükler.
Evet.
Ya burada önceden maymun.
Tavuk halimi buldum bak.
Bak çok benziyor, evet.
Şunlara bak. Bun, bunlar paçalısı direkt şunlar.
Hain kadın.
<laughs> Çok güzeller ama ya.
Lan ne yapıyorsun kanka?
Çok sevimliler.
Bak bakın bakın topa benziyor bir de siyah.
Küçük olan her şey sevimli.
Bak bak.
Süheyla çok benziyorsunuz.
Bunlar tavuklar.
Tamam anladık.
Anne şuna bak.
Hain kadın. Bak şu da Nuri'ye benziyor.
Griye bak.
Gri mi benziyor Nuri?
Evet.
Saçı yok. Aynı Nuri.
Bak bak. Ben bunları çok sevdim. Tavuklar bunlar benim can hayatım.
Oha onlar da seni çok sevdi. Merhaba.
Parmağını uzat.
Parmağımı bir tıklayacak gibi ama.
Tıklar en fazla.
Tıklar da bir şey yapmaz.
Çok Ne olur bunlardan alalım.
Ya yürü manyak.
Anne ya.
Her gördüğünden alak diyor ya.
Bak farkında mısın? Tertemizler.
Evet temizler.
Bak bunları var.
Kokmuyorlar. Ay Nuri bak.
Niye bu kadar küçükler?
Benim favorilerim
Ne ördek?
Aa hiç küçük değil.
ördek.
O ne?
Bayılırım ördeklere.
O ne?
Çok güzelsiniz.
O ne oğlum?
O mu? Adını biliyordum da.
Sen nasıl bütün hayvanlarla iletişim kurabiliyorsun?
Bunlar normal yeşil başı değil mi? Bu ne lan?
Ses yapıyor. Onlar da cevap veriyor.
Çok küçükler neden?
İlginç bir şekilde.
Angut.
Bu, şu yeşil başlılar o.
Angus dedikleri değil değil mi bu?
Angut mu? Angut şu yürüyen var ya o.
Angut küçükler mi?
Hmm.
Biraz daha bağırsa ağlayacağım. Çok acı çekiyormuş gibi hissediyorum.
İki tane vardı angut ama çoğalmışlar galiba.
Bu ne istiyor?
Turnaymış turna.
İçeride yumurta var bakın.
Nerede?
Bak yeşil.
Ha, evet arkadaşlar içeride bir tane yumurta.
Yumurta yeşil mi?
Evet.
Evet ördek yumurtası. Ördeklerinki bir tık yeşil oluyor.
Hani?
İçeride bak ortada.
Ortada.
Gördün mü?
Arkadaşlar şu turna. Sanırım kanadında hasarı var.
Oğlum niye bu kadar?
Gel buraya. Bir bakalım gel. Gel.
Ne kadar güzel. Şunun şeyine bak.
Büyük ihtimalle uçmaya çalışmış, uçamamış.
Alacak. He?
Kanadı kırılmış sanırım.
Onun mu?
Rahatsız oldu ben.
Hı hı.
Olabilir.
Yeşil başlar şunlar bak oğlum.
Evet. Bunların hepsi.
Sesi dinle, sesi dinle.
Ne yapıyorsunuz? Hayvanların hepsi seslerini duyuruyor bize.
Beni tehlikeye algıladı parmağımı uzatınca, o yüzden yapıyor.
Ha. Evet, maymunla karşı karşıyasın.
Çok tehlikeli duruyor. Neden?
Ne düşünüyorsun? Arkadaşlar maymuncuğumuz burada. Ee, vervet maymunuymuş.
Merhaba.
Bu şey işte benim kankim.
Tamam işte şu omuzda gezen maymunlar değil mi?
Değil.
Hırsızlık yapanlar. Bu o değil mi?
Değil. Hırsızlık yapan bu omuz maymun değil.
Hey kanka.
Sallamayın ya.
Korktun mu?
Şşt. Anne.
Efendim yavrum.
Tam bir şey yok. Eti mavi hayvan.
Evet fark ettim.
Fark ettin mi?
Hı hı.
İlaç büyük ihtimal.
Belki de olabilir. Kediler.
Bunlar Ankara kedisi. Her zaman.
Evet, kanguruların yanına geldik arkadaşlar.
Bunlar en son kaslı ve insanları dövmüyor muydu?
Oğlum siz boksör değil miydiniz lan?
Evet, kuyruğunun üzerine durup sağlam bir tekme vuruyorlar. Benden sağlam vurduğu kesin Süheyla'cığım.
Tekmeleri hepimizden sağlam da. Bunun dediği şey. Ne? Avusturya kangurusu mu?
Annemin beni sevmeyişini gördün mü?
Böyle bir şey. Bunlar Türk kanguru.
Diyorsun ya tekmecisin diye. <laughs> O yüzden dedim.
Sen kanguru musun? Ne özeniyorsun onlara?
Kanki bir gel de görek neye benziyorsun la?
Şöyle arkadaşlar gördünüz mü?
Çok tatlılar.
Bunlar ufak cins sanırım ha.
Yavrudur belki.
Galiba.
Fare gibi. Keseli kanguru dedikleri bunlar herhalde. Şey gibi ufak.
Tembel tembel. Sanırım güneş gördükleri için yatıyorlar. Normalde sıcak ülke hayvanı oldukları için.
Tabii tabii. Şimdi şeyler bir de. Yeni yeni ısınıyor ya havalar. Hayvanlar şeye çıkıyor.
Evet, Ankara malum soğuk.
Tamam, tavşan, tavşanlar kapatmışlar herhalde.
Hayvanlar da adapte olmaya çalışıyor kısacası.
Hala bağır.
Arkadaşlar atların bölümüne geldik.
Bu kadar ama.
Geride bir çocuk sürüsü var. <laughs> Atlar atlar diye geliyor. Onlar gelmeden size çek <laughs> çekeyim istedim size.
O bunlar yam yam okul gezisine gelmişler. Bak şu midilli.
Şöyle yapacağım.
Küçücük.
O gri mi?
Ve şişko.
Şey, gri demişim. Şu kahverengiler midilli.
Çok güzeller.
Ortada duranlar.
Küçük ve şişkolar.
Evet.
O, şu, o niye kafasını göstermiyor?
Şu normal at. Çok asil. Yemek yiyor.
Arkadaşlar bolca, bolca tavuk çeşidi var.
Ciddiye alamıyorum.
Herhalde her türden tavuk çeşidi var burada.
Bak şişko horoz.
Bizimkilerin en çok ilgisini çeken tavuklar ve horozlar. Süheyla kendine benzetiyor bunları biraz. Çok sevimliler ama.
Annem her fırsatta laf sokmayı çok seviyor.
Sen kendin söylediğin için söyledim.
Ben siyah kıvırcık olanı saçlarıma benzettim. Yalancı.
Tamam.
Tamam hadi gelin. Bu tarafa.
Her yeri tüy, ayakları bile. Çok tatlılar ama.
Beni de alsanıza yanınıza.
Böyle mıncık mıncık sevebilirsin. Paşa gibi değil bunlar.
Evet şu an mıncık mıncık dedim, ters ters bakıyor. Aa bak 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 bak.
Kimse mıncıklanmayı sevmez herhalde.
Bu horoz. Oh, yanağı var. Yanaklarını görüyor musun?
Ne yapıyorsunuz lan bıktıklar?
Görüyorum. Çok güzeller.
Aa bunların hepsi horoz.
Yiyecek bekliyorlar.
Ne vereceğim oğlum,
Hepsi yiyecek bekliyorlar.
Büyük ihtimal bunlar tedavi görülenleri buraya alıyorlar sonra götürüyorlar diye hatırlıyorum.
toprak var, özür dilerim.
Bu tarafta bir tedavi bölümü var çünkü.
Ya.
Ayırıyorlar, tedavi ediyorlar, götürüyorlar.
Hı. Olabilir birbirlerine.
Bir, bir duyumlu götürürler.
Hiç de hasta gözükmüyorsunuz ama.
Bak burada çünkü şey yok, tabela falan yok.
Sen bildiğin yabancı e, film starlarına benziyorsun sarışın. Bak saçına. Arkaya taranmış bir de.
Sarışın mı? Hey kızım, jöle de sürmüştür.
Sen eğlenmeyi bilmiyorsun. O ne?
Süheyla deveye binmek istiyormuş arkadaşlar.
Lamayı neden dışlamışlar?
Dışlamamışlar. O kendi kendini dışlamış bence.
Deme öyle. Ata benziyor lan. Birazcık eşeğe.
Bu arada arkadaşlar şöyle göstereceğim size.
Hello.
Göstermeye çalışacağım. Deve.
Nuri niye böyle? Bunun eti de yeniyor deyip bana deveyi gösteriyor.
Normalde yeniyor ama buradakiler yenmiyor. Yani normal şartlarda deve eti lezzetlidir herhalde.
Yemeyin ya hayvanları.
Hiç denemedim.
Sus deme öyle, duyuyor.
Ama denemek isterim.
Bak duyuyor, deme öyle.
Büyük ihtimalle diyordur. Sen beni çok daha beklersin yemeği diyordur.
Çok sevimli değil mi?
Sevimli.
Dudağını görüyor musun?
Gördüm.
Botoks yaptırmış gibi.
<laughs> Manyak ya.
Duruyor böyle.
<laughs> Botoks.
Ne orada oturuyor? Hani? Oh, yakında varmış kız.